Merhaba, bilme, merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nadir Zeynalov. Şimdi ise sizlere TikTok, TikTok'tan TikTok deneyimleri yapacağız. Ama ondan önce video like atmayı ve bildirimleri ve, ve abone olmayı da unutmayın. Bunları yapmak bedavadan. Görüşürüz. Ben kaçtım. Bir, ama öncesinde bir tane Bir tane size bir şeyler göstereceğim. Onu alıp geliyorum. İşte geldi. Şimdi ise şimdi ise ben euroları size tek tek göstereceğim. Neden euro söyledim? Çünkü Fransa'da böyle. Bu şeyleri söylemeyeceğim. Tabii işte kendiniz biliyorsunuz. Dur. Hangisi böyle? İşte bu beş yüz. Ne kadar zengin olduğunu biliyor musunuz? Ne kadar zengin olduğumu biliyor musunuz? Ne kadar zengin olduğumu biliyor musunuz? Üçüncü dünyada. mister Beast'i geçmem için abone olun. Toplayıp geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi ise size TikTok şeyden deneyimlerde telefona bakıp hemen gel geldim. Diyor ki bir tane bak bakın bir tane yastığı, bak şimdi bir tane yastığı Bir tane yastığı. Bir tane yastığı. Tamam. Şimdi başla. Bir tane yastığı duvara doğru eklerseniz bu böyle yamulacak. Şimdi ise deniyoruz. Duvara koyuyoruz. Evet. Biraz olmuş olabilir ama YouTube'daki böyleydi. YouTube'daki böyle eğilmişti. Ama fotoğraf, ama bizimki şey böyle. Çok saçma. Hadi bakalım. Tamam, bakıp geliyorum. Daha önceki bölümde size bu kitabı göstermiştim. Bu kitabı. Kimler bu kitabı baktı bu bölümde. Evet, şimdi diyor ki biz bu ki hangisi eğer kitapları çok, bak bunun gibi küçük kitapları böyle çok sıkı sıkı böyle böyle okursanız, bakın böyle böyle sıkı sıkı böyle okuyorsanız bunda kitap böyle kayılıyor abi. Sonuçta sen de yüzümü görmek istiyorum. Şimdi ise bunu test edeceğiz. Şimdi olar diyenler videoyu beğensin, olar diyenler abone olsun. Şimdi ise biraz bastıralım böyle. Böyle böyle böyle. A few moments later bekleyeceksiniz değil mi? Bekle, bekle. A few. Arkadaşlar babam bu kitabı okuyor da hiç işe yaramadı. Yani ben bunu bastırdım. Aslında oluyor şimdi oluyor ama ben bunu bastırdıkça bakın böyle böyle bastırıyorum. Olmuyor. İnanmıyorsanız bastırmadığıma bakın. Böyle bastırıyorum. Ne kadar böyle. Evet, böyle bastırıyorum. Olmuyor. Neyse. Karanlıktan korkuyorum abi. Abi şimdi şimdi ise başka TikTok'a geçiyoruz. Like, like, abone olun. Like atın. Çünkü işe yaramadı. Like atırsanız daha iyi. Diyor ki bir tane çok güzel. Zengin oldu mu? Diyor ki eğer böyle uzaktan kumandalı bir tane arabayı, bakın şöyle Monster çakma, bakar mısınız? Buradan araba şeyi taktım.
Çıkıyor araba. Neyse bak şimdi böyle bir tane uzaktan kumandalı arabayı. Çık, bunun böyle yapsanız kırılmıyor. Yani bu şey böyle kırılmıyor. Ben bunu şöyle yap, kırılmayacak. Şimdi ise ben bunun metrelerle. Şimdi ise ben onu ölçeceğim. Yapar diye. Olur diyenler like atsın. Olmaz diyenler abone olsun. Hadi şimdi. Bir bizden başlıyoruz. Hop. İki. Üç. Dört. Oldu. Abone olun. Abone olun. Yes, yes. Like atacaksınız değil mi? Çok şey yoruldum ya. Videoyu da burada bitirelim.